Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde bir yöresel tarifimiz var. Gaziantep'e uzanacağız ve soğan aşının yapımını göreceğiz. Ama isterseniz malzeme listesine bir göz atalım. 750 gram soğan, 500 gram kuzu kuşbaşı, 1 çay bardağı nohut, 1 çorba kaşığı domates salçası, 3 su bardağı su, 1 adet orta boy patates, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı haspir, 1 çorba kaşığı nar ekşisi, 1 çay kaşığı karabiber ve 1,5 tatlı kaşığı tuz. Malzemeleri artık öğrendik. Şimdi soğan aşının yapımına geçebiliriz. Etimiz var demiştik. Yarım kilo kadar. Nohutu akşamdan ıslattık. En az 8 saat. Islatma suyunu döktük. Üzerine ekliyoruz. Bir çorba kaşığı domates salçası ve tuzumuzun bir kısmını ekliyoruz ve üzerine 3 su bardağı kadar su katıyoruz. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Salça, tuz, nohut, et bir güzel dağılsın. Şimdi düdüklünün kapağını kapatacağız. Pim çıktıktan sonra bir 15 dakika daha pişireceğiz. Et, nohut haşlanırken biz de soğanlarımıza geçelim. Soğan aşı için arpacık soğan ya da diğer soğandan istifade edebiliriz. Biz her ikisini de kullanmak istedik. Normal soğanımızı, kuru soğanımızı iri bir şekilde doğruyoruz.
Diğerlerini de aynı şekilde doğrayarak işlemleri sürdürüyoruz. Şimdi arpacık soğanlarımızla birlikte tavanın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştiriyoruz. Tereyağını atıyoruz. Üzerine hazırladığımız arpacık soğanları ve doğradığımız kuru soğanları ilave ediyoruz. Şeffaflaşana kadar kavuruyoruz. Biz de patatesi soyarak ve doğrayarak devam ediyoruz bu arada. Şimdi patatesimizi de ufak yiyebileceğimiz şekilde doğruyoruz. Artık patatesi de soğan ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi oldukça gevşek soğanlar. Şimdi patatesi de ekleyelim. Patates de yarım pişene kadar birlikte kavuralım. Evet. Şimdi haşladığımız nohutlu, salçalı etin üzerine patatesli ve soğanlı karışımımızı ilave ediyoruz. Şimdi aşımızı ateşe yerleştiriyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Şöyle kaynama noktasına geldikten sonra bir 15 dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Şimdi aşı arka ocağa alıyoruz. Öne başka bir kap koyuyoruz. Sıvı yağımızı bırakıyoruz. Haspiri ilave ediyoruz. Karabiberi, kalan tuzu şöyle kızana kadar ocakta tutuyoruz. Evet, oldu. Şimdi kaynamakta olan yemeğimizi döküyoruz. Has bir Antep'imize özgü safran muhteşem bir renk verir. Karıştırıyoruz.
Şöyle 1-2 dakika sonra da nar ekşisini katıp kapatacağız. Son olarak nar ekşisini de ekliyoruz. Biliyorsunuz Gaziantep yemeklerinde önemli bir yeri vardır nar ekşisinin. Şimdi artık kapağı kapatalım ve 10 dakika bekleyelim. Artık soğan aşımızı servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde de yapımı hiç de zor olmayan güzel yöresel bir tarif paylaştık. Soğan aşı. En kısa sürede deneyeceğinizi ve mütevazı lezzetleri hatırlayacağınızı biliyorum. Hoşça kalın.